Shell Diala, yüksek dielektrik dayanımı, iyi termal stabilitesi ve akışkanlığı sayesinde transformatörlerin verimli çalışmasını sağlayan özel bir elektrik yalıtım yağıdır. Bu özellikler, bu tür yağların üretim sürecinin özel yönlerinden kaynaklanmaktadır. Shell Diala, G T G teknolojisi kullanılarak üretilmektedir. Bu süreç, ham petrol kullanımıyla elde edilmesi zor olan, doğal gazdan kükürtsüz baz yağların üretilmesini içerir. Shell Diala yağları, yüksek gerilimli transformatörlerde, dağıtım trafo merkezlerinde ve elektrik santrallerinde, ayrıca X-ray jeneratörleri gibi elektrik yalıtımı ve ısı giderimi gerektiren diğer ekipmanlarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Ancak, en iyi kalitedeki elektrik yalıtım yağı bile zamanla nem gibi olumsuz faktörlere maruz kalır, bu da dielektrik dayanımını azaltır ve çamur oluşumunu teşvik eder, ekipmanın çalışmasını kararsız hale getiren çözünmüş gazlar ve sistemi kirleten ve verimliliğini azaltan katı maddeler oluşturur. Bu faktörler, yağın performans özelliklerini bozar, arıza riskini artırır ve pahalı transformatör onarımlarına yol açabilir. Buna dayanarak, GlobeCore, C M M tesislerinde uygulanan Shell Diala, elektrik yalıtım yağlarının filtrasyonu, susuzlaştırılması ve gazdan arındırılması için bir teknoloji geliştirmiştir. Bu tesisler, yağ üzerinde çeşitli faktörlerin ve fiziksel süreçlerin entegre bir etkisini uygular, bu da çıkışta en iyi sonuçların elde edilmesini sağlar. Bunlar, partikül maddeleri çıkarmak için kaba ve ince filtreler ile nemi ve çözünmüş gazları çıkarmak için ısıtma ve vakumlamayı içerir. Bu işlemin sonucunda, yağın saflık sınıfı I S O dört dört yüz altı sınıf bin altı yüz bin dört yüz on ikiye karşılık gelir. Nem içeriği milyonda on parçayı geçmez ve gaz içeriği yüzde sıfır nokta bire eşittir. Farklı uygulamalar için, ister röntgen jeneratörlerinde ister büyük transformatörlerde yağ arıtımı olsun, GlobeCore, saatte altı yüz ila on yedi bin litre kapasiteye sahip C M M tesisleri üretir. Gerekirse, bu tesisler ek seçeneklerle donatılabilir. Özellikle, çeşitli parametreleri izlemek için sensörler kurulabilir. Ekipman uzaktaki transformatör filolarına hizmet verirken, hareketliliği artırmak için tekerlekli römorklara monte edilebilir ve çalışan transformatörde yağ işleme imkanı sağlayan bir T S S sistemi eklenebilir. GlobeCore teknolojilerinin kullanımı bir dizi avantaj sunar, bunlar arasında Tasarruflar. Arıtılmış yağ tekrar kullanıma uygundur. Bu da değişim maliyetlerini azaltır. Çok yönlülük. Yağ özelliklerinin geri kazanılması, transformatörlerin stabilitesini ve operasyonel güvenliğini artırır. Çok yönlülük. C M M tesisleri mobil, kullanımı kolaydır ve Shell Diala yağına ek olarak diğer yalıtım sıvılarını, F R üç, dielektrik sıvı, silikon yağlarını işlemek için kullanılabilir. Metal yedi yüz otuz bir D, elektrik sıvısı ve diğerleri. Sürdürülebilirlik. Kullanılmış elektrik yalıtım yağları şeklindeki atıkları azaltmak, çevre standartlarını karşılamaya yardımcı olur. Shell Diala yağlarının arıtılması için ne tür ekipman kullanıyorsunuz? Bu ekipmanı kullanma deneyiminizi yorumlar bölümünde paylaşın. Shelby Alloy yağlarının işlenmesi için GlobeCore teknolojisi ve ekipmanları hakkında daha fazla bilgiye ilk yorumdaki bağlantıyı takip ederek veya web sitemizi w w w nokta globecore nokta com ziyaret ederek ulaşabilirsiniz.